9-6 Yolları şarkısı çok şey anlatır. Benim belki nispeten daha fazla tanıdığım vardır. Buradan 9-6 mecburiyeti olan, boğazında pek çok zincir olan arkadaşlarıma müsaadenizle ismen zikredeyim. Alpay Bey'e, Sevinç Hanım'a, Reyhan, Yeşim, Öner, İlker, Tuğrul, Hüseyin,
Biz gidelim istiyorsan abi.
dur anlatayım.
Yok, ben bu selamdan sonra bize kredi çıkar artık ha.
<laughs>
Değil mi?
Çıkar bence.
Hayır bir de bak söylerken bir ara bize bakıyor.
Altan,
Sanki sufle istiyormuş gibi biz tanıyormuşuz gibi.
yok yok, ben müsaadenizle anlatayım. Altan'a, Gökhan'a, Sena'ya, Gülgün, Emel, Filiz, Orkut, Gülcan, Cüneyt ve Soner diyorum.
Biz de sayabilir miyiz gerçi çünkü bayağı insan var. Hatice'ye, Ayşe'ye.
Sonalp ve Ünal diye de ekliyorum.
Biz şaka yapmıştık ama.
Bak şubeden unuttuğun kimse varsa karışmam.
Hepinize çok çok selamlar.
Bak bir daha düşün.
Sebahat abla.
Yoksa hepsi şubeden
Ha ya. Sen Sebahat ablayı tanımazsın tabii.
<laughs> Herkese çok selam. Ağzınıza sağlık Yaşar abi. Sağ olun.
Eyvallah. Ya.
sanırım.
Bir mesajımız var İzmit'ten Kemal Pişkin.
Abi şu muhabbete bir mesajımız diye başlamasan ne güzel olacak. <laughs> Bir tane mesajımız var.
Ama şöyle önemli mesaj. Uzun uzun da yazmış. Bugün hepsini okumak mümkün değil. Özür diliyorum kendisinden ama hayırlı olsun demiş. Duydum ki çirkin bir mesaj bekliyormuşsunuz. İyi de abi diyor. Böyle programa çirkin mesaj yazmak için önce adını Çirkin Adamlar koyup sonra filintaları dizmeden önce düşünecektiniz diyor.
Filintalar. Öyle mi gözüküyoruz acaba ekranda?
Ben üstüme aldım. Ben direkt.
Hayır, o yanlış anlaşılmış. Çirkin mesaj beklemiyoruz. Çirkin resminizi kendinizi çekiyorsunuz çirkin olarak.
Şunu da eklemiş.
Doğalda varsa çirkinlik problem değil.
Onu da söyleyeyim. Yapım sesi demiş.
Onu yazıyorsunuz.
Cumartesi geceleri uykusuz kalmanın en güzel bahanesi programınıza iştirak etmek oldu demiş.
Ay çok teşekkür
Teşekkür ediyoruz.
Allah aşkına.
ederiz.
İzmit'e çok çok selamlar gönderiyoruz.
Bir tane karanfilli bir mesaj vardı, sen onu okumuştun reklam arasında.
Karanfilli mesaj bize çirkinliğimize uygun olarak bir karanfil fotoğrafı gönderecekmiş bir seyircimiz.
Karanfil.
İsmini hemen bulabilirsem ama.
Biz de var ya, işimize gelenleri nasıl okuyoruz öyle var ya.
Yani.
10 numarayı.
Sonra bir tane mesaj geldi. Hayır abi.
Kim?
Yok değil.
Değil.
İdris Dereli.
İdris Dereli'den gelmiş, evet. Hemen bulayım.
Bak ismini bile unutmuyoruz.
Buldum arkadaşlar.
Mikrofon da yok ama oradan böyle söyleniyorlar.
Evet.
Bir de yalan yanlış sufleler veriyorlar filan.
İdris Dereli. <laughs> Teşekkür ederiz Muzaffer abi. Kırmızı bir karanfil resmini çekip sizlere gönderecektim. Sizlere sizin kadar çirkin bir resim olsun diye. Ama fotoğraf makinem yok demiş. Şimdi sizlere sadece hayal etmek kalıyor.
Arkadaş herkes mi şair olur ya?
Ay.
Bizi izleyenler de şair hocam. Öyledir yani.
Hoş ama.
Eyvallah.
Değil mi? Ne güzel yazmış.
Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Biz geyik yapıyorduk ama muhabbet ediyorduk öyle.
Ama ben çirkin oldum.
Ne oldu? Sıkıldıysan kapatalım abi, ne yapalım?
Yok böyle iyi ya.
Kepenkleri kapatalım mı?
Böyle iyi. Ne yapıyoruz şimdi?
Orada Hüseyin bak 2 saattir şey yapıyor.
Ne yap?
Kamerayı kendine doğru çeviriyor. Ferit yönetmenimiz. Ona da bir el sallayalım. Çok uzakta rejide. <laughs> 2 saattir kamerayı kendine
Ama gece programı yapmanın da o şeyi var yani.
Abi adam sabahtan beri kameramanlık yapıyor orada.
Kameramanlar.
Yazık günah. Ekmek.
Bir daha teşekkür et bari onlara sen de.
Tamam bak nerede onlar?
Kendimize bir 20 dakika daha program uzatabilirim yani orada.
Yok sanmıyorum. Baksana bayıldı orada. Nerede? Kameramanlar diyoruz hemen.
Hocamızdan bir şiir alabiliriz belki.
Hüseyin. Gösteremiyoruz mu ya? Yönetmenim. Hayır diye hemen oradan cevap geldi. <laughs> Hayır.
Kameraman Hüseyin Özgür, Adem Eray, seste Apo Kudret, rejide Ferit Pınar Erdem Sarp, montajda Aykut Yavuz.
Didem'in doğum günüydü.
İyi ki doğdun Didem,
Dün Didem.
İyi ki doğdun.
iyi ki doğdun Didem, iyi ki doğdun. Didem yok tabi, gitti.
Az daha unutuyorduk ama ya.
Vallahi unutuyorduk az daha.
Fena fena bir mevzu.
Eyvallah.
Bizim Didem'imiz var da bugün siz görmediniz.
O zaman
Doğum günü erkenden gitti. Onun doğum günüydü bugün. Artık geç de oldu. Doğum günü bitmiş.
Sürpriz yapacaktık biz ona, kaçırdı ama
Doğum günü bitmiş zaten.
pasta yapacaktık.
pasta falan hazır şurada yani.
İçinden ben çıkacaktım abi. Pastane dedi ki 3 çuval un lazım o pastaya.
Bir de sonra çıktıktan sonra kimse yiyemezmiş o pastayı. <laughs> Vazgeçmez.
Kendimle ne kadar barışık bir insanım ama yani. Bunun mesajını da buradan ben vermek istiyorum.
Evet, bu iyi bir şey.
O zaman yavaş yavaş toparlayalım.
Nasıl oluyor abi?
Toparlayalım.
Toparlama kelimesi hastayım. Toparlama.
Ben şimdi bak yapayım, sen izle nasıl
Toparlayalım.
Tamam, bekliyorum.
oluyor. Hocam çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Güzel.
Gördün mü?
Abi TRT'den çıktığın için normal.
Öğren bunları Fatih. Öğren. Tecrübe bunlar.
TRT'den çıkmış adam.
Hocam ayağına yüreğine sağlık öncelikle.
Ben size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık hocam. Sağ olun.
Yani şaire ne güzel senin yüreğin
Ayaklarınıza sağlık.
Abi toparlayacaktın sen.
böyle oluyor.
Yanlış anladın.
Şiir oluyor. Ben böyle toparlıyorum. Yani
Ha tamam, pardon.
Adem
bak bunları
Pardon.
öğren bunları abi.
Bayağı bir aşmaya başladı çünkü de.
ciddi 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 çok çok teşekkür ediyorum.
Ha, böyle tamam.
Ben
Bak ben bir cümleyle toparlayabiliyorum.
Pardon abi.